Kehf suresinin 28 ila 34. ayetleri 5. sayfası. Okunuşunu izah etmeye çalışacağız. Ves bir derken sad harfi kalın, bir derken ra ince, nefseke derken sin harfinin akması, fa harfinde hareke almadan okunması gerekiyor. Yani nefi gibi değil. Nefseke. Vesbir nefseke ma'allezine. Ayn boğazın tam ortasından. Ma'allezine yed'une. U, ayn boğazın tam ortasından. Yed ince bir gargale sesiyle okunur. Rabbehum, ba harfini genize vermeden, yani Rabb gibi genize vermeyeceğiz. Rabbehum bil gadati, bil lam ince, bil gada del ince, ga kalın, gadati vel aşiyyi. Aşiyyi derken ya harfini bir miktar ezerek okuyacağız. Vel aşiyyi yuridu derken hemen arkasına yine ya harfi geldiğinden biraz vurgu yapacağız. Yuridune, ra ince okunur. Ra'nın kendi harekesi esre olduğu için. Yuridune vecehehu, vence gagale, hehu zamir evvelindeki harfin harekesi olduğu için uzun okunur. Vence gagale, vecehehu ve la ta'du. Aynen yumuşak bir şekilde beyniye sıfatıyla okunması gerekir. Ve la ta'du aynake, aynake, na derken ince bir a sesi. Aynake anhum, anhum, nun izhar ile okunur. Annehum diye hareke vermeyeceğiz. Anhum, cim duranda durulması daha iyidir. Turidu, ri ince. Turidu zinete derken zi keskin. Zinetel hayati dünya. Dun, nunun izharı belli edilir. Zinetel hayati dünya. Ve la tudi' ve la, la ince bir a sesi. Tu di', tu ince, di kalın arkadaşlar. Ba, di, do. Tu di', tu di, tu di, di. I'dan i'ye giden bir ses. Ve la tudi' tu di' men eğfelna. Eğ derken gayn kalın. Eğ ama yumuşak.
Yani eğ gibi bir ses çıkarmayacağız. Eğfelna lamı sarsmadan nuna geçiyoruz. Eğfelna kalbehu kalbehu kal lam ince, behu zamir uzun evvelindeki harfin harekesi olduğu için. An zikrina zink ince ve şiddet sıfatıyla okunur kaf harfi. Zinkri ra'nın hükmü ince. Zikrina vetteba'a vetteba'a diye bu harfi uzatmayalım lütfen. Aynda met yok. Met harfi olmayan yerleri, kelime sonlarını özellikle dikkatli okuyalım. Vetteba'a hevahu. Heva vav uzun. Hu kısa. Neden? Çünkü ya harfinin harekesi yok. Zamirden önceki harfin harekesi olmadığında zamir uzamaz. Hevahu ve kâne emruhu. Ra'nın hükmü kalın. Ruhu derken ha harfi evvelindeki harfin harekesi olduğu için uzun okunur. Emruhu furuda. Fu kısa, fa harfi ötresi ince, ra'nın ötresi kalın. Furuda, ba kalın okunur. Burada meddi ıvaz dediğimiz bir met gerçekleşir. Sebebi ba harfinin içindeki, tenvinin içindeki daha doğrusu cezimli nun harfinin burada met harfine dönüşmesi sebebiyledir. Furudan diye okunması gerekir geçiş anında. Ama vakıf yaptığımız için furuda şeklinde burayı okuruz. Evet. Ve kulil hakku derken ve kulil hakku lamı sarsmadan ha ince, ha o kafı dışarıya doğru atacağız. O, a, g, o arkadaşlar. U diye genize doğru atmayacağız. Lütfen harfleri telaffuz ederken ağzımızı tam açalım ve sesleri dışarıya doğru atalım. Genizden okumayalım ve genizden konuşmayalım. Ve kulil hakku min rabbikum. Mirra derken idgam bila gunne var. Sakin nun ra harfine idgam edilir, katılarak okunur. Mir rabbikum. Rabbi derken de bayı genize vermiyoruz. Mir rabbikum femen şâ'e felyu'min derken sakin nundan sonra vav harfi gelmiş. İdgam ma'al gunne. Fel derken lamı da sarsmıyoruz. Fel yu yu diye de bir ses çıkarmıyoruz. Yu miu yu miu derken biraz gunne sesi baskın bir şekilde idgam yapacağız. Yani gunneli idgam değil mi? İdgam ma'al gunnenin manası budur. Fel yu'minu ve men Şâ'e ve men ihfa yapacağız. Şimdi arkadaşlar ihfa da bizim en büyük sıkıntımız kalın ihfa yapmamız ya da dil kökünü yukarıya kaldırmamız. Misal meo diye böyle bir ses çıkarıyor arkadaşlarımız. Ve men şâ'e ve men şâ'e şâ'e derken medde muttasıl var arkadaşlar. Met yaparak okumamız gerekiyor. Ve men şâ'e felyekfur. Bugün arkadaşlarımızın çoğu buradaki lam harfini sarsarak okudu. Lütfen dikkat edelim. Fel lamı sarsmadan fel yekfuru. Fel lamı bırakmadan hemen dilimizi yekfuru. Ra'nın hükmü kalın, evvelindeki harfin harekesi ötürü olduğu için. İnna a'tedna, inna derken nunu tutarak okuyacağız. A'tedna, dal ince, a'in ince, a'tedna li'zalimine, za kalın, li'zalimine naran ahada, aha ince, ba kalın, ahada bihim suradikuha, su akıcı bir ses, suradikuha, su peltek değil arkadaşlar, S keskin akıcı bir ses, safir sıfatı diyoruz buna. Aynı zamanda hems harflerinden nefesin bol harcanması gerekiyor harekeyle geldiği zaman. Suradikuha, o kaf kalın, ha vurgu yapacağız. Suradikuha ve in ince ihfa yapacağız. Pardon, ihfa değilmiş. Ve in yestagîthû, ve in ya harfini idgam edeceğiz. İdgam ma'al gunne. Ve in sesi burnumuza vereceğiz. Nun harfinin sesi arkadaşlar daha baskın olmalı. Ve in yestagîthû, gay, gayn kalın. Ve in yestagîthû yugâthû, ga kalın. Yugâthû peltek. Bimâin kel muhli, kel lamı sarsmadan, kel muhli yeşvil vucuh. Yeş derken şin harfini biraz belli edeceğiz. Tefeşşi sıfatını. Yeşvil vucuh. H harfini de belli edeceğiz. Medarız olur burada arkadaşlar. Cim harfini çeken harfi metten vav var. Arkasından gelen H harfinin sükûnu arızi sükun olduğu için medde arız olur. 4 met miktarı uzatarak dururuz. Yapalım. Yeşvil vucuh.
H harfinin harekesi de fetha olduğu için 3 vecih caiz olur. Tul, tavassut ve kasr ile okunabilir. Bi'seşşerab, bi'seşşerab. Ve sâet murtefeka. Ve sâet, ta harfi şiddet. Ve sâet murtefeka. Mur, ra'nın hükmü kalın, evvelindeki harfin harekesi ötürü olduğu için. Murtefeka, ka. Lütfen ağzımızı tam açıp kaf harfini dışarıya doğru atalım. Ka, yine meddi ıvaz var. İnnellezîne âmenû. Hemzede vurgu. İnnellezîne âmenû ve amilussa derken lu'da dudaklarımız önde, satta hemen geriye alacağız. Ve amilussâlihâti ve amilussa, sa hem kalın istila sıfatıyla hem de akıcı bir ses. Ve amilussâlihâti, ha ince bir harf. Ve amilussâlihâti inna la nudî'u. La nudî'u. Dat harfi i'dan i'ye giden bir ses ile okunur. La nudî'u ecra men ahsene. Ah, ha'nın sesinin parlak olması gerekiyor. Nunda da sarsma yapmadan hemzeye geçeceğiz. Men, menne gibi esre harekesi var gibi okumayalım. Men ahsene amela. Ulaike lehum cennatu adnin. Adnin. Dal ince. Nin ince bir ihfa sesiyle okunur. Nin, bakın nio gibi ya da nin gibi okumayacağız. Birine hı der gibi. Adnin tecri, gagale tecri min tahti. Arkadaşlar tehdi diye sanki bu dal gibi okunuyor. Dikkat edelim. Teh, dihel değil. Tahtihimul, tahtihimul enharu. El, en, el lamı tutuyoruz dilimizle. Sonra hemzeyi okuyoruz. En, nunu da aynı şekilde biraz devam ettireceğiz. Bu beyniye sıfatıyla alakalı. Biliyorsunuz lin Ömer harfleri, beyniye harfleri cezimli geldiğinde bir miktar sesin devam etmesi gerekir.
Tahtihimul enharu yuhallevne. Lev derken dudaklarımız önde ince. Yuhallevne fiha min esavira. Esa sin a sesi ince. Esavira min zeheb. Min zehebin ve derken yine idgam ma'al gunne. Bin ve yelbesu sin akıcı bir sesle. Ve yelbesune thiyaben. Thiyaben hu derken izhar. Thiyaben hudram. Hudram. Mim ince, ram diye kalınlaştırmayacağız. Ram min sundus. Bu kelimeye dikkat edelim lütfen. Çoğu kardeşimiz burayı hatalı okudu. Su min sundu. Delde met harfi yok. Kısa okuyalım. Min sundusi min sundusi ve istebrakim ve istebrakim. Dudaklarımızı hemen öne doğru. Ve istebrakim müttekiine müttekiine fiha fiha alel eraik alel eraik alel derken lamı sarsmadan alel era ra a sesi kalın tefhim sıfatıyla, yani ra diye değil, raik. Evet, uzatma yok çünkü medde arız yok. Sadece sükûn arız var. Sükûn arız nedir? Vakfen sabit, yani vakıf yaptığımız için bir sükûn var. Ama vaslen iki, değil mi? Sakıt düşen sükûna arızi sükûn diyoruz. Alel eraik. Ni'me sevab. Ni'me. Ni'me sevab. Burada medde arız var. Çünkü vav harfini çeken harfi metten elif. Ba harfinin sükûnu da arızi sükûn olduğu için, yani vakfen sabit, vaslen sakıt düşen sükûn olduğu için medde arız olur. Ni'me sevab. Ve hasunet murtefaka. Murra'nın hükmü kalın. Murtefaka. Ka ağzımızı açıyoruz.
Ra'nın hükmü yine kalın. Vel rimb vel dattan uğultu sesi gelmesi gerekiyor istitale sıfatından dolayı. Vel rimb ri ince. Ba harfi gargara ve şiddet sıfatıyla okunur. Dat harfini şiddetli okumak hatalıdır. Yani ne demek şiddetli? Vel v, v diye bir ses çıkarmayacağız. Tam tersi rihvet sıfatı var. Şiddet sıfatının tersi. Ses ve nefesi aynı anda kesmeyeceğiz. Biraz sesinin, o uğultu sesinin gelmesi gerekiyor. Vel ama yumuşak. Vel rimb. Ba'da şiddet var. Aynı anda ses ve nefes kesilir ve gargale var. Mahreci sarsılarak okunur. Vel rimb lehum lehum mim mime uğramış. Lehum meseler raculeyn. Lerra derken de tenvinin içindeki cezimli nun harfi ra harfine idgam edilerek okunur. Buna idgam bila gunne denir. Çünkü gunne yapılmaz. Meseler raculeyni ra kalın. Raculeyni cealna. Buradaki lam harfine de arkadaşlar izhar-ı lam-ı fiiliye adı verilir. Ne demek bu? Lamla biten fiiller sonunda mütekellim nunuyla bitiştiğinde sarsılmadan nuna geçilmeli. Özellikle burada izhar ile okunmalı. Yoksa ceale na gibi anlaşılır. O zaman biz yarattık, biz yaptık değil de o yaptı, bizi yaptı, o bizi yarattı veya o bize verdi anlamlarına gelir. Ki o zaman L harfi manayı tamamen değiştirir. O yüzden burada izhar lamı fiiliye yaparız. İyice belli ederiz. Cealna, cealna li ahadihima, li ahadihima, li ahadihima cenneteyni min a'nabin ve bi idgam ma'al gunne olur. Tenvinin içindeki nun vav harfine daha çok nun sesi verilerek idgam edilir. Bu idgam nakıstır biliyorsunuz. Ya ve vav'da eksik idgam yapılır. Çünkü vav ve ya'nın sesi zayıf, nunun sesi baskın bir sestir, kuvvetli bir sestir. O yüzden nakıs idgam edilir. Min a'nabin ve hafefnahuma ve hafefna. Fa'nın sesi biraz akar. Ve hafefnahuma.
Bi nahlin. Evet, şöyle yaparsak sanırım olacak. Bir dakika. Evet. Ve hafafnahuma bi nahlin ve bi nahlin ve. Evet, ne var? Yine idgam ma'al gunne. Ha'yı lütfen hırlatalım ama ne ha gibi bir hareke vererek değil, yumuşak rihve sıfatıyla. Bi nahlin bi nahlin ve cealna. Yine izhar lamı fiiliye dikkat edeceğiz. Hareke vermeyeceğiz. Ve cealna beynehuma zer'a. A derken de aynının lütfen a gibi değil. A ikinci ses hem elifin sesi olmalı. Zeru, a, zeru kalın. Ra'nın hükmü evvelindeki harfin harekesi fetha olduğu için. Zeru, a, zeru, a. Evet. Kiltel cenneteyni, kil, lam yine sarsılmadan kiltel cenneteyni, cenneteyni atet, atet ukulaha, ukulaha. Evet, ha'da vurgu yapıyoruz. Ve lem tezlim, tezlim. Za'nın yumuşak okunması gerekir. Yine rihve sıfatıyla alakalı ama kalın. Ve lem mim beyniye sıfatıyla biraz belli edilir. Sarsılmadan ta harfine geçiyoruz. Sarsmadan daha doğrusu. Ve lem tezlim mi. Mim mime uğramış idgam misleyn ma'al gunne olur. Tezlim minhu ve lem tezlim minhu şey'en ve. Yine tenvinden sonra yemnu harflerinden vav geldiği için idgam ederiz. İdgam ma'al gunne olur. Yine bu idgam nakıs, vav'ın sesinden, vav'ın sesi daha az olmalı. Nun'un sesi daha baskın. Şey'en ve feccerna ve fecceru ve fe derken de ikisi de dudak harfi olduğu için dikkatli geçeceğiz. Vav'da dudaklarımız önde, fa'da dudakların iç kısmını kullanarak fa harfini yapacağız. Ve feccerna, cer, ra'nın hükmü kalın, evvelindeki harfin harekesi üstün olduğu için. Ve feccerna hilâlehumâ nehera, nehera kalın. Ve kâne lehu semer, ve kâne lehu semer. Lehu uzun zamir evvelindeki harfin harekesi olduğu için. Semer, ra'nın hükmü kalın, mimin harekesi fetha olduğu için.
Fekale, a ağzımızı tam açıyoruz arkadaşlar. Fekale li sahibihi, li sa sat kalın. Li sa akıcı bir ses ile okuruz. Li sahibihi zamir uzun. Çünkü evvelindeki harfin harekesi var. Li sahibihi ve huve yuhaviruhu. Ruhu, ra'nın hükmü kalın. Sebebi evvelindeki harf, kendi harekesinin ötürü olması. Yuha, ha'yı kalınlaştırmayacağız. Bir de ha gibi değil. Yuhaviruhu ene derken zamiri çeken mukadder bir vav harfi var burada. Yani takdir edilen, var kabul edilen bir vav harfi var. Arkasından ayrı bir kelimede hemze geldiği için burası medde munfasıl olur. Med yapılarak okunur. Yuhaviruhu ene. Ene kelimesi burada kısa okunur arkadaşlar. Aslında her yerde kısa okunur. Altında da böyle kasır yazar. Ben kelimesi elif yazmasına rağmen ena diye değil ene şeklinde okunur. Bu kelimeye özel bir kuraldır bu. Ene ekferu, ekferu, peltek fa, ra'nın hükmü kalın. Enk, kaf harfi şiddet ile okunur. Ekferu minke mâlen ve lev, yine idgam ma'al gunne vardır. Mâlen ve e'azzu nefera. Ve e a derken hemzeden ayna geçmesi biraz zordur. Çünkü hemze daha aşağıdan, ayn biraz daha ortasından boğazın. Ve e'azzu z keskin. Ve e'azzu nefera. Karar sesiyle bitirelim. Ene ekferu minke mâlen ve e'azzu nefera. Sadakallahu Rabbunel a'la.